Sevgili akıllı kadınlar, Balık burcunun aşk hayatı hülyalı, romantik, sıra dışı, tıpkı romanlardaki gibi bir aşk hayatı vardır. Zaten en büyük yazarlar, senaristler, sanatçılar Balık burcundan çıkıyorlardı. Onların ruh dünyaları, onların zihinleri oldukça başka dünyalar yaratıyor. Yani onların kendi iç dünyaları çok renkli. Dışarıdaki dünya onlar için çok acımasız ve kötü bir dünya. Orada çirkinlikler var ama kendi iç dünyalarında renk cümbüşleri var ve güzellikler var. Çünkü Neptün yönetiyor. Yüksek sanat, high sanat, en güzel Venüs'ün üst skalası orada kendini gösteriyor. Dolayısıyla Balık burcu aşktan çok aşkı yaşamaya, o duyguya hayrandır ve ona tutkuludur. Güzelliğe tutkuludur. Yani romanlardaki gibi bir aşk yaşar, kendi hayalinde yaşar. O gerçekte belki öyle olmayabilir. Platonik aşklar Balık burcu için çok normaldir. Ona ulaştığı anda, dokunduğu anda belki de o sihir, o büyü kaybolacaktır. Dolayısıyla o çift yöne giden iki balık sembolü bunu da anlatabilir. Yani bulduğu anda kaybettiği aşklarını da anlatabilir. Böyle düşünebilirsiniz. Hakikaten romanlardaki gibi, filmlerdeki gibi aşk yaşamaktır onun beklediği ve istediği. Dolayısıyla bunu elde edemediği anlarda bir takım bunalımlar, depresif haller, içe dönmeler, yalnızlıklar, hatta alkole varmalar, meyletmeler, kendini dış dünyadan soyutlamalar, bütün bunlar Balık burcunda yaşanabilecek haller. Ayrılık acısını, aldanmayı, aldatılmayı çok güçlü yaşayabilirler. Çünkü kendi kafasında öylesine albenili hale getirir ki o karşısındaki kişiyi ya da yaşadığı duyguyu, ama onun gerçekle ilgisi yoktur. Yani burada balık kendi kendini kandırır ama gerçeklerle öylesine acımasız yüz yüze gelir ki işte o anda bir takım depresif, bir takım ruhsal bozulmalar yaşanabilir. Lütfen balık burçları ne aldanın ne aldatılın. Gerçekleri olduğu gibi görün ve uyanın. Hayal dünyanızdan çıkın ve yeryüzüne ayaklarınızı sağlam basın.